Merhabalar. Bugün sizlere bizim evde ismi bu yemeğin çabuk köfte. Onun tarifiyle geldim. Hazırlanması çabuk ve kolay. Ee, malzemelerim yüz gram kadar kıymam var. iki tane orta boy patates, bir orta boy soğan. Patatesleri rendeliyorum. İri gözünden rendenin. Kısa sürede hazırlanıyor. Çok lezzetli. Her türlü yanına ilave edebilirsiniz. Pilav, makarna her neyse. Patatesleri alıyorum kenara. Rendelediğim. Daha sonra sularını çıkartacağım. Soğanı rendeleyeceğim. Evet, sularını sıkıyorum. Daha lezzetli, daha tok köfteler oluyor. Patateslerin de suyunu sıkacağım. Alacağım diğer malzemelerin yanına. Tuzunu, karabiberini ekleyeceğim. Yoğurma kabıma ve yoğuracağım. Sıkı bir şekilde yoğuracağım. Birbirlerine geçmeleri için, diğer malzemelerin birbirlerine geçmeleri için. Evet. Yoğuracağım. Köftelerimi oluşturacağım. Bu yemek hem kısa sürede oluyor. üç kişilik yaklaşık. Lezzetli, doyurucu, çabuk her şeyden önce. Denemenizi tavsiye ederim. Sosu için iki yemek kaşığı domates sosum, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kadar tuz, iki yemek kaşığı zeytinyağı, biraz kekik ilave edeceğim. O lezzet veriyor. Bir çay bardağı kadar da su ilave edeceğim. İyice karıştıracağım.
Evet, karıştıracağım. Köfteleri kızarmaya alacağım. Yağ ilave edip yaklaşık iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı var burada ya da sıvı yağ. Köftelerimi tavaya alacağım. Arkalı önlü. Patatesler çıtır olana kadar kızartacağım. O bir daha bir lezzet veriyor. Gerçekten çabuk köfte. üç malzemeyle, üç ana malzemeyle kısa sürede lezzetli bir yemek haline dönüşüyor. Öneriyorum. Köfte severler özellikle. İyice kızaran köftelerimi tencereme alıyorum. Pişirmeye devam edeceğim çünkü bir yirmi dakika kadar. Evet, gördüğünüz gibi patatesler çıtır oldu. Zaten artı lezzet demek zaten. Alıyorum tencereme. Sosunu ilave edeceğim. yirmi dakika kısık ateşte ağzı kapalı pişireceğim. Evet, sosunu alıyorum, ilave ediyorum. Ağzını kapatıyorum. Pişmeye alıyorum. Rengarenk bir köfte gerçekten. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.